Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hemen birinci dersten başlıyoruz. Harflerin bağımsız isimleri, kırmızı olanlar kalın harflerdir. Dikkat edelim. Elif, B, T, F, F gibi anlaşılıyor ama peltek S'dir. Cim, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Dat, D, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam, Elif, Y. Belki benim gibi çıkartmayabilirsiniz harfleri ama zamanla yerleşecek bunlar. Bakın B ailesi, dikkat edin, birbirine çok benziyor. Cim ailesi birbirine çok benziyor. Dal ve Zel ailesi, birisi noktasız, diğeri noktalı. Ra ve Z ailesi, biri noktalı, diğeri noktasız. Yani bir şeyle belirtin. Mesela deyin ki Z'nin tepesinde bir yağmur taneciği veya kar taneciği gibi. Sin ve Şin ailesi, Sat ve Dat ailesi, D ve Z ailesi, Ayn ve Gayn ailesi, F, Kaf biraz cüsse olarak, cisim olarak farklı ama birisinin tepesinde bir nokta, diğeri çift noktalı. Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam, Elif, Y. O yüzden diyoruz ki harfleri ezberlemeden takip edelim. Harflere iyi bakalım. Çizgisi ne tarafa gidiyor? Noktası tam olarak nerede? O yüzden tanıyalım. Bu şekilde yol alalım. Harfleri tanımadan ileriki derslerde sıkıntı çekmiş olacağız bu sefer. Evet kıymetli arkadaşlar, bu şekilde birinci dersin sonuna